Seni bırakmam Hilal. Bırakmayacağım.
Buyurun küçük hanım.
Ayakkabımın arkasındaki dikişler açıldı da bir bakabilirsiniz.
Bir bakayım.
Ne çok erkek ayakkabısı var. Kadınlar hiç pabuç bırakmıyor mu?
Kadınlar pabuçlarını daha dikkatli kullanıyor.
Gezemiyorlar ki eskisin pabuçları.
Usta, botları bıraktım.
Şu pabuçları Terzi Teo'ya götür.
Yunan karargahına. Çabuk olun.
Kumandan Vasili, size diyeceklerim var.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Hangarın patladığı gece Cevdet benim yanımda değildi. Ben de o da size yalan söyledik.
Nerede olduğuna dair bir fikriniz var mı peki?
Hayır, bilmiyorum.
Neden bunu şimdi söylüyorsunuz? O vakit neden konuşmadınız?
Ben
Siz belli ki kızınızı kurtarmak için Cevdet'i feda ediyorsunuz. Acınızı anlıyorum. Ama bu söylediklerinize itimat etmem mümkün değil. Lütfen hemşire. Zorluk çıkarmayın.
kızımı öldürmenize izin vermeyeceğim. Öldüremeyeceksiniz, duydunuz mu? İzin vermeyeceğim buna.
Hazırlan.
Allah'ım, bu vatan için ölmekten gurur duyarım. Lakin bir günahım var. Tövbe etmiş. Pişman olmuş bir Yunan askerini öldürdüm. Andreas. Pişman. Bana düşmezdi. Cezasını kesmek. Hüküm vermek bana düşmezdi. Nefsime yenildim. Vicdanımın sesini duyamadım. Beni bağışla. Bana kuvvet ver. Sen kurtuluş mücadelemizi muvaffak eyle ya Rabbim.
Kur'an okuyacakmış hanım sana.
Elif, lam, mim. Ey iman edenler! Sabır ve namazla istihane isteyin. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir.
Zannetmeyin ki ben bu yola sadece Turan çocuklarını, Türk kardeşlerimi çağırıyorum.
Hayır. Hepsini. Bütün Türkiye çocuklarını. Bu toprakta, ülkede mazisini, hayatını, ecdadını ve tarihini saklayan bütün Türkiye toprağının çocuklarını. Halide Edip'in.
Çok vaktimiz yok Hilal. Seni görmeye geldim kızım.
Çocuklar bahsetmişti ama ben buraya gelebileceğinizi hiç düşünmedim.
Yüreğimiz olduğu müddetçe her şeye kudretimiz baki. Öyle değil mi Hilal? Sen oğulların Kafkas dağlarında taş kesildiler ama eğilmediler diye yazmadın mı? Halit İkbal'in sen olduğunu biliyorum Hilal. Her bir yazını okudum. Çocuklar hepsini verdiler bana.
Size olan hayranlığımdan Halide diyemedim, Halit dedim kendine kimse anlamasın diye.
Sana bir kez bakınca her şey anlaşılıyor oysa. Bu vatanın neden düşmeyeceği şu gözlerinde, sesinde gizli. O ses ki dört bucağa ulaşacak. Bursa'da Osman Gazi'nin, İstanbul'da Fatih'in, Anadolu'da Mustafa Kemal'in sesi olacak.
Mustafa Kemal'e İzmir'deki küçük kızdan bahseder misiniz? Belki saadeti refah göremeyecek. Ama kalbi vatan aşkıyla yanıp tutuşacak her zaman.
Halit İkbal'leri öldüremezler Hilal. Onlar seni esir aldıklarını, nefessiz bırakabileceklerini düşünüyorlar. Ama sen bu toprağın bağrında bin Halit İkbal'de yeniden doğacaksın kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.